Merhabalar, bugün sizlere mekanik saat hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Mekanik saat, mekanik saatler içindeki mekanizmaya yüklenen bir enerjiyi ölçülü bir şekilde ritmik hareketlere çeviren, bu hareketleri dişlilerle sayan, belli sayılara ulaşıldığında bunu zaman ölçümü olarak sunan birer düzenektir. İlk saatlerde kadran, akrep ve yelkovan bulunmuyordu. Saatlere insanların bakıp anlayacağı yazılar koymak yerine, işlerini yaparken duyabilecekleri çan çalınıyordu. Süreyi görsel olarak göstermek için saatlerde kadranı ilk olarak kullanan ve bin üç yüz kırk dörtte yirmi dört dilimlik saati yapan Dondi'dir. Saatler birer ağırlığa bağlı olarak çalışıyorlardı ve belirli zaman aralıkları ile gonga vuran tokmaklarla donatılmışlardı. Ağırlıkla çalışan mekanizma, ağırlığın asılı olduğu ipi ya da zinciri kısa aralıklarla tutan ve bırakan bir varagele düzenidir. bin beş yüzlerde Peter Heinlein'ın zembereği bulmasıyla, büyük ağırlıklardan vazgeçilebilmiş, taşınabilir küçük saatler geliştirilmiştir. Ağırlıktan güç alan, sarkaç ve sekteli rakkas dişlisi ile çalışan bu saat tasarımı üç yüz yıl boyunca kullanılmıştır. Saat gelişiminde atılan başka bir büyük adım da sarkacın bulunmasıdır. Galileo, sarkacın salınım periyodunun ağırlığına ya da genişliğine değil uzunluğuna bağlı olduğunu gözlemlemiştir. İlk çalışan sarkaçlı saati bin altı yüz elli altıda Christian Huygens yapmıştır. Huygens'in saati, önceleri günde bir dakikadan az hata veriyordu. Balans yayının geliştirilmesi ile gittikçe küçülen saatler, cepte ya da kolda taşınabilmeye başlanmıştır. İlk ucuz cep saatleri A B D'de üretilmiş, kol saatleri ise bin sekiz yüz doksanlarda ortaya çıkmıştır. Zamanı karada ve denizde aynı olarak ölçebilen yeni saatlerle zaman birimlerinin hassaslığı sorgulanmaya başlanmıştır. Basit bir hesapla saniye, dakikanın bir bölü altmışı, dakika, saatin bir bölü altmışı ve saatte günün yirmi dörtte biri olduğu için bir saniye ortalama güneş gününün seksen altı bin dört yüzde biri olarak ortaya çıkar. bin sekiz yüz yirmide zaman aralıkları bu hesaba göre standartize edilmiştir. Sarkacın bulunmasıyla ilk defa olarak saatlere artık güvenilebilir birer anlamları olan dakika ve saniye kolları eklenmiştir. Harrison'ın katkıları, sürtünme, merkez kaç kuvvetleri ve ısının sarkaç salınımına etkilerini önleme yönlerinde olmuştur. Kronometrenin icadı, İngiliz devletine denizcilikte bir süre için çok büyük üstünlük sağlamıştır. Kronometreli gemiler, büyük okyanusları kıyıyı takip etmeden, masraflı ya da tehlikeli olaylara maruz kalmadan geçebiliyorlardı. İlk otomatik kurgulu kol saati, bin dokuz yüz yirmi üçte John Harwood tarafından geliştirilmiştir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.